Adıyaman'ın Kahta ilçesinde 5 yıl önce ölen Sinan Demirezen'in otopsi raporu çıkmadığı için ailesine haciz geldi. Kahta Yeni Mahalle'de 3 yetim çocuğa bakan 36 yaşındaki Fatma Demirezen, 5 yıldır Malatya İnönü Üniversitesi'nden eşinin otopsi raporunu alamadığını belirterek, eşi Sinan Demirezen'in ölmeden önce çekmiş olduğu kredileri kapatamadığını, bu yüzden de evine haciz geldiğini söyledi. Çocuklarından birinin sarılık, diğerinin astım ve kendisinin de hem astım hem şeker hem de tansiyon hastası olduğunu ifade eden Fatma Demirezen, 3 tane yetim çocuk annesiyim. Evime gelen hacizi kaldıramıyorum. Lütfen Allah rızası için bana yardım edin diye konuştu.
Kahta'da oturuyorum. 3 tane çocuk annesiyim. 2006'da evlendim. 2016'da anne oldum. Benim bebeğim rahatsızlandı. Ben Urfa Harran Üniversitesi'nde bebeğimi dünyaya getirirken sezeryan oldum. Bebeğim hastalandı. O süreçte maddi sıkıntılar çektik ve kredi çektik. O kredi borcunu eşim kredi çekmişti, haberim yoktu işte benim. Sonra bebeğimi kaybettim. Bebeğimi kaybettikten sonra eşim hastalandı. Eşimin sadece bir baş ağrısı tuttu. Hastaneye götürdüğümüzde antibiyotik yüzünden böbreklerinin devreden çıktığını söylediler. Buradan İnönü Üniversitesi'ne gittik. Orada yatışımızı yaptık. Eşim 27 günlük hastane sürecinde iyiydi ama bir anlık bir şeyle eşimi kaybettim ben orada. Eşimin neden vefat ettiğini bilmediğim için otopsi istedim. Otopsi sonucunu 5 yıl bitti, 6. yıla girdi, alamıyorum. Her yere başvurdum. Bütün çalınması gereken kapıları çaldım. Ama ben bir türlü otopsi raporunu elde edemiyorum. Ben burada yetkililere sesleniyorum. Allah rızası için bana, çocuklarıma yardım edin. Ben 3 yetim annesiyim. Ben ancak yetimlerimle ilgilenebiliyorum. Evime gelen bu banka borcu yüzünden evime gelen bu haciz memurları, bu yani telefonlar, sürekli bir haciz evime geliyor, sürekli telefon ediliyor. Ben artık yapamıyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum. Allah rızası için bize yardım edin. Çocuklarıma yardım edin. 5 yıldan fazladır eşimin otopsi raporunu Malatya İnönü Üniversitesi'nden alamıyorum. Alamadığım için banka borçlarını kapatamıyorum. Evime gelen hacizi kaldıramıyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen Allah rızası için bana yardım edin.